GQ Türkiye Men of the Year 2023 ödülleri sahiplerini buldu. GQ Türkiye Men of the Year ödüllerinde 2023 yılında başarıları ve stilleriyle dikkat çeken isimler seçilirken, Ömer dizisinin yıldızı Selahattin Paşalı ve Yalı Çapkını'nın Kayası Taro Emir Tekin törene damga vurdu. Taro Emir Tekin, yılın stil sahibi erkeği ödülünün sahibi oldu. Selahattin Paşalı da yılın oyuncusu ödülüne layık görüldü. Yılın yükselen oyuncu ödüllerine ise erkek kategorisinde Yiğit Koçak, kadın kategorisinde ise Şifanur Gül layık görüldü. Yılın sporcusu ödülünü Mauro Icardi aldı. Sanatçı Teoman da zamansızlık ödülüne layık görüldü. Yılın komedi insanı ödülünü ünlü komedyen, senarist, oyuncu Ata Demirer aldı. Yılın göz alıcı başarı ödülünün kazananı Şener Şen ve Zengin Mutfağı oldu. Şener Şen konuşmasında bu ödülü 5. yaş gününde Zengin Mutfağı'na sunmaktan gurur duyuyorum. Bu yaşıma kadar öğrendiğim tek şey kötülerin ve güçlülerin her anlamda yaşama hakim olduğu bir dünyada yaşıyor olduğumuz. İyinin, doğrunun, güzelin hakim olacağı bir dünyayı ancak sanata ağırlık vererek yaşayabiliriz, dedi. Kuruluş Osman'ın yıldızı Burak Özçivit ise 10. yıl özel ikon ödülüne layık görüldü. Türkiye'nin gurur kaynağı kadın voleybol A takımı yılın ilham veren kadınları ödülünün sahibi oldu.